Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, İstanbul'un büyük bir deprem tehdidiyle karşı karşıya olduğunu belirterek kentsel dönüşümde yarısı bizden kampanyasına yapılan başvuru sayısını söyledi.
İstanbul'daki riskli yapılara ilişkin Sayın Cumhurbaşkanımız bayramın birinci günü milletimize müjdelediler ve yarısı bizden dedik, yarısı devletimizden dedik ve riskli olduğunu düşündüğümüz konutlarımızı İstanbul'umuzun otuz dokuz ilçesinde dokuz yüz altmış üç mahallesinde sizlerle birlikte inşallah dönüştüreceğiz. Ve şu anda İstanbul'umuzda bu projemizde sekiz yüz on bin bağımsız bölüm için yüz doksan bin başvuru yapıldı ve inşallah burada sizlerle el ele verip evlatlarımıza, vatandaşlarımıza sağlam, güçlü bir gelecek sunmak istiyoruz.
Maltepe Sanayici ve İş Adamları Derneği'ni ziyaretinde yaptığı konuşmada vatandaşların her konuda ihtiyaçlarını karşılayacaklarına dikkati çeken Bakan Kurum muhalefete hedef aldı.
Hızlı bir şekilde illerimizin, ilçelerimizin, köylerimizin, vatandaşımızın ne ihtiyacı varsa o ihtiyacı gideren tarafta olacağız. Hiçbir seçim vaadi, hiçbir seçim milletimizin canından öte değildir. Seçimlerden önce Kandil'den açık destek aldılar. H D P'den yine destek alarak aday çıkartmadılar. FETÖ'cülerin on beş Mayıs'ta baharla birlikte biz geliyoruz yazan paylaşımlarına hiçbir ses çıkarmadılar. Şimdi de bir anda renkleri değişti, tavırları değişti, duruşları değişti. on beş Mayıs'larında aklarına bir anda Türkiye geldi. Milletimiz geldi, gençlerimiz geldi ve Kandil'e, P K K'ya, FETÖ'ye kucak açan, onlara mavi boncuk dağıtan değerli arkadaşlar, Kılıçdaroğlu değilmiş gibi şimdi milliyetçilik rolü oynamaya başladılar.